Sabahları yataktan kalkarken bir yerleriniz mi sızlıyor? Gün içinde hareket etmek, merdiven çıkmak ya da torunlarınızla koşturmak eskisi kadar kolay gelmiyor mu? Belki de aynaya baktığınızda bir zamanlar dimdik duran o bedenin hafifçe büküldüğünü, kaslarınızın eski gücünü kaybettiğini fark ediyorsunuzdur. Çoğumuz altmış yaşından sonra bu hislerle tanışırız. Kemiklerimiz yavaş yavaş gücünü kaybeder, kaslarımız erimeye başlar ve aslında hayat kalitemiz dediğimiz o ince çizgi üzerinde belirgin bir düşüş yaşanır. Eskiden severek yaptığımız birçok aktivite artık birer engel gibi karşımızda durur. Ama ya size mutfağınızın derinliklerinde belki de hiç fark etmediğiniz küçücük, mütevazı tanelerin kemiklerinizi çelik gibi sağlam yapabileceğini, kaslarınızı demir gibi güçlendirebileceğini söylesem? Bu mucizevi tohumlar sadece yemeklerinize lezzet katmakla kalmıyor, aynı zamanda vücudunuzu içeriden onararak size ikinci bir gençlik vaat ediyor. Bu videoda altmış yaşından sonra bile dimdik ayakta kalmanızı sağlayacak, kemiklerinizi ve kaslarınızı güçlendirecek o gizli hazineleri, yani mutfağınızdaki tohumları yakından inceleyeceğiz. Sadece günlük rutininize birkaç küçük dokunuşla ne kadar büyük farklar yaratabileceğinizi göreceksiniz. Hangi tohumları, ne miktarda ve nasıl tüketmeniz gerektiğini adım adım anlatacağım. Sakın videoyu sonuna kadar izlemeden geçmeyin. Çünkü sonunda sizi gerçekten şaşırtacak, kemik ve kas sağlığınızı doruklara çıkaracak bir sır daha bekliyor. Peki, bu sihirli yolculuğumuza hangi tohumla başlayalım dersiniz? Mutfaklarımızın vazgeçilmezi, Anadolu topraklarının bereketiyle yoğrulmuş hem lezzeti hem de sağlığa faydaları saymakla bitmeyen bir taneyle. Keten tohumu. Belki de birçoğunuz keten tohumunu duymuş, hatta belki de denemişsinizdir. Ama gelin bu küçük, kahverengi parıltılı tanenin altmış yaşından sonra vücudumuz için neden bu kadar kritik bir rol oynadığını derinlemesine inceleyelim. Keten tohumu adeta küçük bir eczane gibidir. İçeriğindeki omega üç yağ asitleri, özellikle de bitkisel kaynaklı alfa-linolenik asit A L A, iltihapla mücadelede adeta bir savaşçı görevi görür. Yaş aldıkça eklemlerimizde, kaslarımızda artan iltihaplanma, hareket kabiliyetimizi kısıtlayan, ağrılara neden olan en büyük düşmanlarımızdan biri. Keten tohumu işte bu iltihabı azaltarak kemik ve kas ağrılarınızın hafiflemesine, daha rahat hareket etmenize yardımcı olur. Düşünsenize, sabah uyandığınızda eskisi gibi tutukluk hissetmeden yatağınızdan kalkabildiğinizi. Ne kadar büyük bir konfor değil mi? Ama keten tohumunun marifetleri sadece bununla sınırlı değil.
Kemik sağlığı için adeta bir kalkan görevi gören lignanlar içerir. Bu lignanlar bitkisel östrojen benzeri bileşenlerdir ve özellikle menopoz sonrası kadınlarda kemik erimesini yavaşlatmaya, kemik yoğunluğunu korumaya yardımcı olabilir. Sadece kadınlar için değil, erkeklerde de yaşa bağlı kemik kaybını önlemede önemli bir rol oynayabilirler. Unutmayın, kemiklerimiz canlı dokulardır ve sürekli yenilenmeye ihtiyaç duyarlar. Keten tohumu bu yenilenme sürecini destekleyerek kemiklerinizi daha güçlü ve dayanıklı hale getirebilir. Peki, bu mucizevi tohumu nasıl tüketmeliyiz? İşte burada küçük bir püf nokta var. Keten tohumunu mutlaka öğütülmüş olarak tüketmelisiniz. Neden mi? Çünkü bütün haldeki keten tohumlarının dış kabuğu o kadar serttir ki sindirim sistemimiz onu parçalayamaz ve faydalı besinleri ememeden vücudumuzdan atılır. Adeta çöpe gitmiş olur. Oysa öğütülmüş keten tohumu içerisindeki tüm o değerli omega üç yağ asitlerini, lifleri ve lignanları serbest bırakarak vücudumuzun emilimine hazır hale getirir. Her gün bir veya iki yemek kaşığı öğütülmüş keten tohumu tüketmek harika bir başlangıç olacaktır. Bunu yoğurdunuza karıştırabilirsiniz. Kahvaltı gevreklerinize veya yulaf lapalarınıza ekleyebilirsiniz. Smoothie'lerinizin içine atabilir, hatta ekmek, kurabiye gibi hamur işlerinize bile katabilirsiniz. Örneğin sabah kahvaltınızda bir kase ev yapımı yoğurdun İçine bir yemek kaşığı öğütülmüş keten tohumu, biraz taze meyve ve belki birkaç adet ceviz ekleyerek güne hem lezzetli hem de sağlık dolu bir başlangıç yapabilirsiniz. Veya öğle yemeğinizdeki salatanın üzerine serpiştirerek hem lezzetini artırın hem de besin değerini zenginleştirin. Keten tohumunun hafif fındıksı tadı birçok yemeğe uyum sağlar. Düzenli ve istikrarlı tüketimle birkaç hafta içinde eklemlerinizdeki rahatlamayı, daha enerjik hissettiğinizi ve genel sağlık durumunuzdaki olumlu değişimi fark etmeye başlayacaksınız. Bu küçük alışkanlık altmış yaşından sonraki yaşam kalitenizi belirgin şekilde artırabilir. Size daha bağımsız ve ağrısız günler sunabilir. Keten tohumunun kemik ve kaslarımız için nedenli kıymetli olduğunu anladık, değil mi? Ama dahası da var. Mutfağımızın bir başka kadim hazinesi, yüzyıllardır sofralarımızdan eksik olmayan, küçücük ama gücüyle devleşen bir tohum daha var. Susam. Susam, özellikle Anadolu mutfağında simitlerimizin, poğaçalarımızın, tahinli tatlılarımızın vazgeçilmezi. Ama onun sadece lezzet vermekle kalmayıp altmış yaşından sonra kemik ve kas sağlığımız için adeta bir süper kahraman olduğunu biliyor muydunuz?
Susam, kalsiyum deposu olarak ün yapmıştır. Evet, doğru duydunuz. Sadece bir yemek kaşığı susamda bir bardak sütten bile daha fazla kalsiyum bulunur. Kalsiyum, hepimizin bildiği gibi kemiklerimizin temel yapı taşıdır. Yaş aldıkça vücudumuzun kalsiyum emilimi azalır ve kemiklerimiz daha kırılgan hale gelir. Bu da maalesef kırık riskini artırır. Düzenli susam tüketimi bu riskle mücadelede size güçlü bir destek sağlar. Kemik yoğunluğunuzu korumaya yardımcı olur, kemiklerinizi güçlendirir ve osteoporoz gibi durumların önüne geçmenizde önemli bir rol oynar. Sadece kalsiyum değil, susam aynı zamanda magnezyum, fosfor, çinko ve bakır gibi kemik sağlığı için kritik olan diğer mineralleri de bolca barındırır. Magnezyum, kalsiyumun kemiklere yerleşmesi için olmazsa olmazdır. Aynı zamanda kas fonksiyonları için de hayati öneme sahiptir. Kas kramplarından muzdarip olan birçok yaşlı birey aslında magnezyum eksikliği yaşar. Susam tüketimiyle bu eksikliği giderebilir, kaslarınızın daha düzenli çalışmasını sağlayabilir, o istenmeyen kasılmaları ve ağrıları azaltabilirsiniz. Susamı nasıl hayatımıza dahil edebiliriz? En yaygın ve belki de en lezzetli yolu tahin olarak tüketmektir. Tahin, susamın ezilerek elde edildiği besleyici bir üründür ve özellikle pekmezle karıştırıldığında muhteşem bir ikili oluşturur. Sabah kahvaltılarınızda bir dilim tam buğday ekmeğinin üzerine sürdüğünüz tahin pekmez karışımı hem enerji verir hem de kemiklerinizi güçlendirir. Salatalarınıza, özellikle de Akdeniz salatalarınıza kavrulmuş susam ekleyerek hem çıtır bir doku katabilir hem de mineral alımınızı artırabilirsiniz. Tavuk ve balık yemeklerinin üzerine serpiştirmek de harika bir yoldur. Hatta evde kendi ekmeğinizi yapıyorsanız hamuruna susam ekleyebilir veya ekmeğin üzerine serpiştirerek pişirebilirsiniz. Günde bir avuç susam veya iki yemek kaşığı tahin tüketmek, kemik ve kas sağlığınız için oldukça faydalı olacaktır. Unutmayın, bu küçük tohumlar sadece kemiklerinize değil, aynı zamanda bağışıklık sisteminize, sindirim sisteminize ve kalp sağlığınıza da katkı sağlar. Örneğin bir arkadaşım yıllardır diz ağrılarından şikayet ederdi. Doktor tavsiyesiyle beslenmesine tahini ve keten tohumunu ekledikten birkaç ay sonra merdiven çıkmanın, hatta uzun yürüyüşler yapmanın bile artık eskisi gibi ağrılı olmadığını fark etti.
Bu, sabrın ve düzenli tüketimin ne kadar büyük farklar yaratabileceğinin canlı bir örneği. Keten ve susamın faydaları saymakla bitmez, değil mi? Ama dahası da var. Kemiklerinizi ve kaslarınızı daha da güçlendirecek başka hazineler de mutfağımızda bizi bekliyor. Bunlar belki de son yıllarda adını daha sık duyduğumuz ama aslında binlerce yıldır kullanılan kadim medeniyetlerden günümüze ulaşmış başka mucizeler. Şimdi sıra son yıllarda adını daha sık duyduğumuz ama aslında binlerce yıldır kullanılan bir başka süper tohuma geldi. Chia. Aztek ve Maya medeniyetlerinden günümüze ulaşan bu minik siyah veya beyaz taneler gerçekten de küçük birer sağlık hazinesi. Özellikle altmış yaşından sonra kemik ve kas sağlığımız için sunduğu faydalar adeta bir devrim niteliğinde. Chia tohumları omega üç yağ asitleri açısından yine çok zengindir. Keten tohumunda olduğu gibi A L A formundaki bu yağ asitleri vücuttaki iltihaplanmayı azaltır, eklem ağrılarını hafifletir ve kalp sağlığını destekler. Ama chia tohumunu diğerlerinden ayıran en önemli özelliklerinden biri, inanılmaz bir kalsiyum, fosfor ve magnezyum kaynağı olmasıdır. Bir porsiyon chia tohumunda günlük kalsiyum ihtiyacınızın önemli bir kısmını karşılayabilirsiniz. Fosfor, kemik ve diş yapısının oluşumu için kalsiyumla birlikte çalışan bir diğer kritik mineraldir. Magnezyum ise hem kemik yoğunluğu hem de kas fonksiyonları için vazgeçilmezdir. Kas kramplarını önlemede, kasların gevşemesine yardımcı olmada ve genel kas gücünü korumada magnezyumun rolü çok büyüktür. Yani chia tohumu tüketerek kemiklerinizi içeriden güçlendirirken kaslarınızın da daha verimli çalışmasını sağlamış olursunuz. Düşünsenize, daha az kas yorgunluğu, daha az kramp, daha rahat bir hareket kabiliyeti. Bu altmış yaşından sonraki yaşam kaliteniz için paha biçilmez, değil mi? Chia tohumlarının bir diğer dikkat çekici özelliği de yüksek lif içeriğidir. Bir porsiyon chia tohumu günlük lif ihtiyacınızın büyük bir kısmını karşılayabilir. Bu lifler sindirim sisteminizi düzenler, kabızlık gibi yaşlılıkta sık görülen sorunları hafifletir ve bağırsak sağlığınızı destekler. Ayrıca chia tohumları sıvıyla buluştuğunda jelimsi bir yapıya bürünür. Bu jel, midede hacim kaplayarak tokluk hissi verir, böylece aşırı yemek yeme isteğini azaltır ve sağlıklı kilonuzu korumanıza yardımcı olur. Sağlıklı bir kilo, eklemler üzerindeki baskıyı azaltarak kemik ve kas sağlığınızı dolaylı yoldan da destekler. Peki, bu mucizevi tohumları nasıl tüketmeliyiz?
Chia tohumlarını kullanmanın en popüler yollarından biri chia pudingi yapmaktır. Birkaç yemek kaşığı chia tohumunu bir bardak süt, badem sütü, inek sütü veya yulaf sütü olabilir ile karıştırın. Üzerine biraz bal veya akça ağaç şurubu ekleyin ve buzdolabında birkaç saat veya bir gece bekletin. Sabah üzerine taze meyveler ekleyerek hem besleyici hem de lezzetli bir kahvaltı yapmış olursunuz. Ayrıca smoothie'lerinize, yoğurdunuza, salatalarınıza veya yulaf lapalarınıza direkt olarak ekleyebilirsiniz. Günlük bir veya iki yemek kaşığı chia tohumu tüketimi sağlığınız için harikalar yaratacaktır. Örneğin komşumuz Ayşe Hanım yıllardır sabahları kahvaltısında hep aynı şeyleri yerdi. Tansiyonu, kemik ağrıları derken bir gün ona chia pudingini denemesini söyledim. İlk başta tereddüt etti ama bir hafta sonra arayıp "O küçük taneler sihirli Ayşe, kendimi daha hafif, daha enerjik hissediyorum, sindirimim de düzene girdi" dedi. Bu hikaye, küçük bir değişimin ne kadar büyük bir etki yaratabileceğinin sadece bir örneği. Şimdi gelelim bir başka tanıdık dostumuza. Mutfaklarımızda sıkça yer bulan hem lezzetli bir atıştırmalık hem de sağlık deposu olan kabak çekirdeğine. Özellikle kış akşamlarının vazgeçilmezi, sohbetlerimizin eşlikçisi olan bu tohumlar, altmış yaşından sonra kemik ve kas sağlığımız için adeta bir altın anahtar görevi görür. Kabak çekirdeği magnezyum açısından adeta bir şampiyondur. Daha önce de bahsettiğimiz gibi magnezyum, vücudumuzdaki üç yüzden fazla enzimatik reaksiyonda rol oynayan hayati bir mineraldir. Kemik yoğunluğunun korunması, kasların doğru şekilde kasılıp gevşemesi, sinir sisteminin düzenlenmesi ve enerji üretimi için magnezyum olmazsa olmazdır. Yaş aldıkça magnezyum emilimimiz azalır ve birçok yaşlı bireyde magnezyum eksikliği görülür. Bu da kas kramplarına, yorgunluğa, uyku sorunlarına ve kemik zayıflığına yol açabilir. Düzenli kabak çekirdeği tüketimiyle bu eksikliği giderebilir. Kaslarınızın daha güçlü kalmasını, kemiklerinizin daha dayanıklı olmasını sağlayabilirsiniz. Düşünsenize, gece uykusunda sizi uykudan uyandıran o ani bacak kramplarının azaldığını, gün içinde kendinizi daha dinç hissettiğinizi. Ne kadar büyük bir rahatlama olurdu, değil mi? Kabak çekirdeği sadece magnezyumla kalmıyor, aynı zamanda çinko açısından da zengindir. Çinko, kemik oluşumu ve mineral yoğunluğu için kritik bir rol oynar.
Ayrıca bağışıklık sisteminin güçlenmesine yardımcı olur. Bu da özellikle yaşlılıkta enfeksiyonlara karşı direncimizi artırır. İçerdiği protein ve sağlıklı yağlar da kasların onarımı ve gelişimi için oldukça önemlidir. Yaşlandıkça kas kütlesi kaybı, sarkopeni hızlanır ve bu da güç kaybına, düşme riskinin artmasına yol açar. Kabak çekirdeğindeki protein bu kas kaybıyla mücadelede size destek sağlar. Peki, kabak çekirdeğini nasıl tüketmeliyiz? En basit yolu bir avuç kavrulmuş veya çiğ kabak çekirdeğini gün içinde atıştırmalık olarak tüketmektir. Öğleden sonraki çay saatinizin yanında televizyon izlerken veya kitap okurken harika bir seçenektir. Ayrıca salatalarınıza, çorbalarınıza, ev yapımı granolalarınıza veya ekmek hamurlarınıza da ekleyebilirsiniz. Tadı birçok yemeğe yakışır ve onlara hoş bir çıtırlık katar. Örneğin benim teyzem her öğleden sonra bir avuç kabak çekirdeği tüketmeyi alışkanlık haline getirdi. Başlangıçta sadece lezzetli bulduğu için yapıyordu ama bir süre sonra diz ağrılarının azaldığını ve genel olarak daha az yorgun hissettiğini söyledi. Bu küçük ama güçlü tohumlar doğru kullanıldığında hayatınızda büyük pozitif değişiklikler yaratabilir. Bu tohumların gücü inanılmaz, değil mi? Ama tüm bu bilgileri nasıl bir araya getireceğinizi ve hayatınızda nasıl kalıcı bir fark yaratacağınızı merak ediyorsunuzdur. İşte şimdi tüm bu öğrendiklerimizi bir araya getirelim ve nasıl bir yol haritası çizeceğimize bakalım. Sevgili dostlar, bugün mutfağımızın küçük kahramanları olan keten tohumu, susam, chia ve kabak çekirdeğini keşfettik. Gördünüz ki bu minicik taneler sadece yemeklerimize lezzet katmakla kalmıyor, aynı zamanda kemiklerimizi çelik gibi sağlam yapıyor, kaslarımızı demir gibi güçlendiriyor ve genel sağlığımıza inanılmaz katkılar sağlıyor. Keten tohumunun omega üç zenginliği ve lignanlarıyla iltihabı azaltıp kemik yoğunluğunu koruduğunu, susamın benzersiz kalsiyum ve mineral içeriğiyle kemiklerinizi beslediğini, chia'nın eşsiz lif, kalsiyum ve protein profiliyle hem kemiklerinizi hem de kaslarınızı desteklediğini, kabak çekirdeğinin ise magnezyum ve çinko zenginliğiyle kas kramplarını azaltıp kemik oluşumuna yardımcı olduğunu öğrendik. Bu tohumların her biri kendi içinde birer mucize olsa da düzenli ve bilinçli tüketimle bir araya geldiklerinde yaratacakları etki paha biçilmezdir. Unutmayın, altmış yaşından sonra bile vücudumuz inanılmaz bir uyum sağlama ve kendini yenileme yeteneğine sahip.
Önemli olan ona doğru besinleri ve desteği sağlamak. Bu küçük tohumlar bu desteği size sunmanın en doğal, en kolay ve en lezzetli yollarından biri. Belki de bu zamana kadar kemik ve kas sağlığınız için büyük, zorlu çözümler arıyordunuz. Ama hayat çoğu zaman en basit ve en doğal yollarda gizli sırları barındırır. Her gün bir avuç kabak çekirdeği yemek, kahvaltı yoğurdunuza bir kaşık öğütülmüş keten tohumu eklemek, smoothie'nize biraz chia serpmek veya simit yerken susamın tadını daha bir farkındalıkla çıkarmak. Bunlar o kadar küçük adımlar ki hayatınızda ne kadar büyük farklar yaratabileceğine inanamayacaksınız. Bu küçük değişiklikler birkaç hafta içinde kendinizi daha zinde, daha güçlü ve daha mutlu hissetmenizi sağlayacak. Sabahları yataktan kalkarken o eski ağrıları daha az hissedecek, merdiven çıkmak artık bir sorun olmaktan çıkacak, torunlarınızla daha rahat oynayabilecek ve belki de yıllardır ertelediğiniz yürüyüşlere yeniden başlayabileceksiniz. Sağlıklı beslenme bir yarış değil, bir yaşam tarzıdır. Bu tohumları rutininize dahil ederken kendinize karşı nazik olun, sabırlı olun ve vücudunuzdaki olumlu değişiklikleri fark etmeye başlayınca tadını çıkarın. Bir tarif denemekten çekinmeyin. Kendi damak zevkinize uygun bir kombinasyon bulun. Önemli olan bu kıymetli tohumları hayatınızın bir parçası haline getirmek. Belki tahinli bir kek, belki sebze çorbanızın üzerine serpiştirilmiş keten tohumu, belki de akşam atıştırmalığınız olarak bir avuç kabak çekirdeği. Seçim tamamen size kalmış. Siz bu tohumlardan hangilerini düzenli olarak tüketiyorsunuz? Ya da kemik ve kas sağlığınız için uyguladığınız, bizimle paylaşmak istediğiniz başka gizli tarifleriniz, kendi deneyimleriniz var mı? Yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Her birinizin deneyimi çok değerli ve başkalarına da ilham olabilir. Eğer bu video size ilham verdiyse beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı da ihmal etmeyin ki sağlıklı ve mutlu bir yaşam için daha birçok değerli bilgiyi birlikte keşfedelim. Unutmayın, hayatın her yaşta tadını çıkarabilir, dimdik ve güçlü kalabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın.